Oyuncular Sendikası Başkanı Zuhal Olcay, boykota destek veren Cem Yiğit Üzümoğlu'nun gözaltına alınmasına sert tepki gösterdi. Olcay sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada "Cem yalnız değildir" diyerek dayanışmanın önemine dikkat çekti. Sendika gözaltına alınan oyuncuların serbest bırakılmasını talep etti.
Oyuncular Sendikası Yönetim Kurulu üyelerimizden meslektaşımız Cem Yiğit Üzümoğlu dün gece, daha doğrusu bu sabah saat bir otuz sularında anayasal hakkını kullanan yüzlerce genç gibi gözaltına alındı. Yaptığı paylaşımlardan dolayı olduğu söyleniyor. Ee, gece geç saatlerde emniyet, <clears throat> emniyetteki ifade işlemleri tamamlandı. Oyuncular Sendikası Yönetim Kurulu üyeleri ve avukatları olarak e, Cem'in savcılığa sevkini ve ardından da olması gerektiği gibi serbest bırakılmasını bekliyoruz, umuyoruz. Meslektaşlarımızın işten çıkartıldığı, gözaltına aldığı bu günlerde dayanışmanın çok önemli olduğunu ve dayanışmanın gücü olduğuna inanıyoruz. Cem yalnız değildir.
Üzümoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından sendika üyeleri dayanışma mesajları yayımlayarak birliklerini sürdürüyor.